Herkese merhaba arkadaşlar. Kuşlarım karşıya indiği zaman bir tane bahri indirdim. Güzel bir bahri paçalı. Karşıda şu an. Şu taraflardan geldi. Çipik hatta kuşa düştü. Çok güzel bir bahri yavru. Şu bir. Aynen. Evet. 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 Evet, indi arkadaşlar. Çok güzel bir yavru. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yavru. Çok güzel bir bahri. Korkutmaya gerek yok. Biraz yem yesin şöyle. Gel. Gel. Sakin yavru, sakin. Hala şu direğin arkasında. Ben de kuşları yeni açmıştım. Bir anda geldi indi. İnşallah tutarız. Şöyle bir yakınlaştırayım. Bir görün arkadaşlar. Yavru bir bahari. Gel gel gel. Evet, kümese geçecek arkadaşlar. Aç. Aç bir yavru. Hiçbir şey yapmayın. Kendiliğinden şimdi iner arkadaşlar.
Kuş bir yere gitmez bence. Biraz da yem atalım. Biraz kümese yaklaştı mı açarım arkadaşlar. Yavru kalkacak gibi arkadaşlar. Kalkabilir de bilmiyorum. Büyük bir ihtimal dişi. Evet. Kapının orada arkadaşlar. Geç, geç. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Siz niye böyle yaptınız sabah sabah ya? Hadi geç, geç. Kalkacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimal kalkacak. Hadi. Hadi. Hadi kümese. Hadi. Herkes geçti hadi. Hayır, hayır, hayır. Evet. Evet arkadaşlar. Kuşumuzu yakalamış bulunuyoruz. Çok güzel bir yavru. Yerinde durmuyor maşallah. Şöyle bir netlesin bakalım. Çok güzel bir yavru. Yerinde durmuyor. Bir elimize alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yavru bahrimiz. Çok güzel bir kuş. Evet arkadaşlar. Yine bir kaçak indirdik. Şöyle göstereyim. Bir siyah keşbir indirdik. Onu geçirmeye uğraşacağız bakalım. Gel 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 gel. Yeme gelmiyor ki, gel. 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 Gel.
Şu an orada arkadaşlar geziyor. Hayır hayır, suluk boş, suluk boş, suluk boş, suluk boş, in. İn evet. Suluğun suyu bitmiş. Uçarsa kötü. Şunu ben bir alayım. Tamamdır. Şunu şuraya. Tam videodayken arıyorlar ya. Kuş hala orada arkadaşlar. Sahibisini de biliyorum. Buranın Antakya'nın Yavuz'u. Onu da biliyorum. Hiç acele etmeye gerek yok. Kendiliğinden içeri geçecek. İnşallah. Evet arkadaşlar. Kuşumuzu tuttuk. Bir sabah da video çektim. Onda da bir tane yakalamıştım. Onu hediye ettim. Bunu da sahibine vereceğim büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimal sahibine vereceğim. Kuşları doyurduğumuz için bakın. Kuşlar uçmuyor artık. Bu aralar iyi kuş tutuyoruz arkadaşlar. Cins böyle şey olmasa bile tutuyorlar arkadaşlar. Kısmet. Bu iki gövde yavaş yavaş adam oluyor. Bir bakın. Duvarı delecek cinsteler. Bunu tuttum. Şu diğer göyde kuzenim hediye etti. Yani bu video 3-4 gün içinde çekiliyor yani. Bölüm bölüm yani. Böyle yani her gün video bulunmuyor. Böyle yani klasikte çekmek istemiyorum. Yani böyle kaçak geldi mi, yabancı geldi mi falan. Öyle. Evet arkadaşlar. Tuttuğumuz siyah keşfir eserli. O yüzden bırakacağız.
Dur bakayım.
Bırak sahibine gitsin.
Aynı benim dişiye benziyor lan Can. Vallahi bende böyle bir dişi var.
Takımlarını aldım. Bırak sahibine gitsin. At havaya. At havaya.
Yani.
Evet gidiyor arkadaşlar. Şu sarı binadadır yeri. Unutmazsa. Arka tarafa taraf gitti.
Gitti gitti.
Sahiplenmiyor ya, uçuyor bak.
O taraflarda dönüyor arkadaşlar.
Ben Tuncay'ın kuşunu indirdim, tamam mı?
Evet dinliyoruz.
O kendiliğinden kalktı, indirdi. İndirdim yani iki kere indirdim. Tamam mı? Sonra bir baktım bu boynu dönük Tuncay'a soruyorum, senin mi yok diyor, benim değil diyor, arkadan geldi diyor. Ben de dedim tuttum attım ona göre.
İşte iki tane indirmişsin.
Tamam işte bu boynu dönüğü gör, ben diyorum boynu dönük senin mi, bu uçurdu ya, bundan başka yoktu.
He.
Kuşçu. Soruyorum ki hele yok dedi.
Arkadaşlar kuzenim iki tane kuş indirmiş. Görmeyik. İkisini de kaldırdı.
Görmek değil, siktiğimin şey şebekesi sağlam olsa ne olur bu?
<laughs> Küfür etme lan. Bakın arkadaşlar şebekenin hali.
Şebeke hiç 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 sağlam değil.
Şebekede de emanet koymuştum.
Tamam da insan demez mi bu? O birileri de sağlam değil.
Öbürleri sağlam.
Hadi o çıkık bırakacaksın. Şimdi o şeye keşfirine vurdum.
Yapacağız.
Tek burada duruyor diye kuşlar yükseliyor uçup uçuyor. Vurdum gene.
Hangi keşfiri?
Bana hasta bir tane keşfir vardı.
Kimin?
O senin. Vurdum gene şebekeyi burada tek. Aa o keşfir geri geldi.
Bak arkadaşlar keşfir sahibine geri gitti. Bakın.
E gitsin artık amına koyayım.
Oğlum küfür etme lan. Takımlarını aldık zaten. Zaten inişinden bile belli.
Bana indi bana.
Sahibi şimdi sevinir. İndi.
Ne yap?
Cuma takımları yemeksin değil mi?
Yok oğlum ben ellemem takım. Bende takımlar hep kuşlarımın hepsinde var.
Hani?
Vallahi bende 20 tane 20'si de var.
Delikte yok.
Yok vallahi almayalım gene. Bak bunu götüreceğim. Kırmızı gümüş kuyruğu götüreceğim.
Bu ne lan?
Pazar günü inecek.
Bu ne?
Bu Tuncay'ın.
Tuncay.
Pazar günü inecek ya.
İnek.
Götürek buradan kuş.
Evet arkadaşlar. 3-4 günlük çekimin sonuna geldik. İki tane yakaladık. Birini saldık. Birini hediye ettik. Yani yine elde var, sıfır bizde. Gördüğünüz zaten siyah keşfiri bıraktığımızı. Direkt sahibine gitti zaten. Yani biz tüy canlısı değilik arkadaşlar. Siz de tüy canlısı olmayın. Küçüklerinize saygı gösterin, büyüklerimden özellikle. Küçükler de pislik yapmasın arkadaşlar. Karışması olan var, yenisi olan var. Gezip kuşu bulmaya çalışan kuşu var. Siz de pislik yapmayın arkadaşlar. Yani bir tüy parçası için gel değmez yani. İki kanat bir kuyruk altı üstü. Değmez. Ama pislik yapan var mı? Küçüklerden var. Büyüklerden yapan var mı? Var. Yani altı üstü bir tüy parçası. Onun için şey yapmanıza gerek, birbirinizi kırmanıza gerek yok. Aa iki tane tuttum. Birini eseri diye bıraktım sahibine. Geri gitti, uçmaya devam ediyor. Bir tane de bahar yavru yakaladım. Onu da geri hediye ettim kuzenime. Yani bu işler böyle. Kimse işte bir kuş için birbirini kırmasın. Değmez.
Kuzenim ben yokken göğ indirmiş. Anlattım zaten. Şebekemiz iki tane var. Bakın. İki tane. Onu da ayarını yapacağız. Şu an yabancı var kuşun başında. Evet. İçinde şu an. Ama inmez bence. Yine de belli olmaz. Geniş açıyı bir kapatalım. Çeviriyor arkadaşlar. Başta hadi çıkacak gibi. Hadi abi yık artık. Sayı alıyor. Bence inmez. Ama yine kuş bu, belli de olmaz. Evet, yıkıyor. Ve inmiyor. Bakın arkadaşlar, arkada tekten kaldı. Evet, şu en arkadaki. Geri kuşun içine geçti. Yani bu saatten sonra da inmezse yani bu kuş artık hiç kimse indiremez. Evet, inmez arkadaşlar. Aşağıya doğru gidiyor. Gitti. Yeni kuş almayı bıraktım artık. Alırsam da binde bir. Belki o da. Bu ne ya? Şurada arkadaşlar gidiyor. Bize kuşumuzu sürdük, belki gelir. Evet, geliyor. Geliyor. Evet. Geldi arkadaşlar. Bu kuş kuşa geçerse %100 iner arkadaşlar. Eminim. Ama bırakmazlar ki fırsat. Evet, vurmadılar. Arkadaşlar kuşları bu aralar fazla uçurmayın akşamdan akşama. Ya da sabah bir tek kanat bırakın. Çünkü kuşlar teke girdi. Kuşlar gelmeye başladı. Evet. Bir siyah alacak arkadaşlar. Kuyruğu beyaz. Şurada. Evet, çivik attı. Ve döndü, binaya inecek. Binaya indi. Bu aralar yabancı gelmeye başlamış.
Evet, sarı gümüş kuyruk var arkadaşlar. Sarı gümüş kuyruk, evet. Evet arkadaşlar. Evet, sarı gümüş kuyruk. Şöyle bir göreyim, evet. Evet. Sarı gümüş kuyruk iniyor, inmedi arkadaşlar. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Yeterince zaten video çektim. Kanala abone olmayanlar var. Olurlarsa sevinirim arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.